Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bekir. Bugün sizlerle Minecraft'ta veya da başka bir oyunda nasıl jitter click yapılır onunla ilgili birkaç şeyden bahsedeceğim. Hemen videomuza başlayalım. Bakın normal tıklayışımla bir kere test edelim. Normal tıklıyorum. 10 saniyede 60 yaptık. Yaklaşık 180 yaparız herhalde bu gidişte. Bakalım, evet 180 garanti. Biraz hızlandıralım. Bakın normal vuruşumla bu. 192 gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar, jitter click yapmak için önce şu. Bakın şu. Şuna basıyoruz. Şöyle bak ya. Bakın şu şekilde. Şu. Bu şekilde yapıyoruz. Durun. Şu fareyi tutalım, hareket etmesin. Bakın yapıyorum. 1. 182 idi. 183 müydü? Her neyse. Bakın. 10 saniyede 100 yaptık. <laughs> Artık şey donmaya başladı. 51. 351 yaptık arkadaşlar. Aradaki farkı görüyor musunuz? Hemen hemen iki katı. Nasıl yaptım bir daha göstereyim. Bu sefer de bakın şu parmakla yapacağım. Bakın. Siz anlamışsınızdır yani, şöyle tutup elinizi titretiyorsunuz. Zaten fare hassasiyeti oyunlarda düşürürseniz bu titremeyi fark etmezseniz bile anlamışsınızdır siz herhalde arkadaşlar. Yani şu şekilde yapıp parmağınızı kolunuzu falan titreteceksiniz. Görüyor musunuz? Anlamışsınızdır zaten arkadaşlar. Eğer arkadaşlar şu anda videoyu beğenmediyseniz like ve abone tuşuna basarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.